Anne. Altı yaşında daha çocuğum benim ya.
Olmaz, olmaz. Bak ben ne diyorum? Kısa ve öz.
Anne çocuğu.
Al çocuğunu. Kimseye de müdahale etme. Çocuk bulunmuyor.
Herkese merhaba arkadaşlar. Sana Değer programında Erçanur ve Caner arasındaki büyük yüzleşme bugün gerçekleşti. Caner artık Erçanur'un çocuğunu kabul etmiyordu. O çocuğun istemiyorum. Evleneceksek, bu yuvayı kuracaksak ikimiz de evleneceğiz. Çocuğunu istemiyorum dedi. Erçanur da bunun üzerine ben çocuğumu bırakamam ve çocuğum bensiz büyüyemez. Daha bana ihtiyacı var. Lütfen Caner bu konuda bana çok ısrar etme. Ben çocuğumdan ayrılamam. Sen başlarda benim çocuğum olduğunu biliyordun ve kabul etmiştin. Şimdi ne değişti de beni çocuğumdan ayırmak istiyorsun dedi. Caner ise o zaman eski ev, eşin yoktu. Şimdi eski eşinde olaylara müdahale oluyor. Çocuğu eski eşine ver. Biz de bu düğünü gerçekleştirelim dese de ortalık alev topuydu. Çünkü Erçanur da kendi açısından haklıydı. Sonuçta çocuğunu anneden ayırmak yakışmazdı. Çünkü anneye ihtiyacı vardı. Caner ise bu durumdan rahatsızdı. Çünkü Erçanur'un çocuğu yanında olursa bu sefer eski eşiyle görüşmeler başlayacak ve Caner bunu kaldıramayacağını ileri sürdü. Her iki tarafta haklı sebepleri vardı ama orta yol ise Caner ve Erçanur'un bu evliliği gerçekleştirmemesi gerekir. Tabii ki Bengü Hanım haklı. Çünkü oğlunla evleneceği kişi Erçanur, yaş farkı fazla ve Bengü Hanım Erçanur'un saygısız hareketlerinde içini sindiremiyor ve sürekli ortam geriliyor. Olay bunlardan ibaret. Tabii ki son kararı Caner verecek. Sonuçta evlenecek olan, hayatını devam ettirecek olan kişi o. Ama sonuçta insanlar evlenirken aileleri de evleniyorlar. Yani her iki tarafın ailesi de evlenmiş oluyor. Tabii orta yolu bulmak gerekiyor ve Bengü Hanım da bu konuda ikna olmayacak gibi. Caner'in de bazı soru işaretleri var.